Selamun aleyküm, tüm camia selam olsun. Bugün elə yine Türkiye geneli farklı kuşlarımız var, Ermenilerimiz var, oyun kuşlarımız var ve bu oyun kuşlarımızın bizde videoları mevcut. Kardeşim Ömer, Mustafa Gül, Bingöl'de uçuran arkadaşlarımızdırlar. Aynı zamanda Almancıdırlar. Almanya'ya gidip gelenlerdir. Bunlardan e, böyle bir takım elə göstereyim. Bu büyük babayı, bu büyük baba bizim Ankara'da başkanımız Necdet Yıldırım abimize ait olan kuşlardır. on dört kuyruktur. Bu yaşıyla bile kaç tane de yavrusu var burada kuşların. E, o gökler falan onun kendi yavrularıdır. Demin ben de bizim başkan Necdet Yıldırım'la görüştüm. Hatalı konuşmamız olmasın diye, yanlış bir e, bayanda bulunmayalım diye kendisini aradım. Bayağı da işare ettik, sağ olsun, çok değerli, çok güzel de bir başkandır. Buradan tekrar Ankara'da oyun kuşu severlere de selam olsun. Bu takım Necdet Yıldırım abimiz ona kuşları vermiş. Bunları yavruyken ona hediye etmiş. Bu kuşları, bu erkeği bu yaşıyla bile uçurup oynatabileceğiniz bir takımdır. Ama benim tavsiyem odur ki kuşlarımız damızlıktır. Hazır olan kendi yavruları vardır. Almak isteyen yavrularından uçurur. Ömer biz hele ana babayı çıkardık. Bir de ona ait kendi yavruları vardı.
Abi bu da kendi yavruları.
Doğrudur. Ee, bunlar da böyle kendi yavrularından gökbenekli, maşallah bu bıyıklı bana göre ana babadan daha öyle güzel vermiş. Bu uçmuş muydu ben?
Uçmuş abi. Sökük.
Evet, bu, bu da sökük. Uçmuş bir hayvan. Maşallah böyle kobra bir kuş. Elə bir babanın yanına bırakayım. Babadan büyük olmuş. Babasından elə büyük olmuş. Güzel bir erkek. Aynı zamanda elə kobra.
Bu da onun teki.
Bu da e, onun kardeşidir.
O da tüyler var.
Bu da onun kardeşidir. Bunlar ikisi erkektirler. Bunlar ikisi erkektirler.
Biri birinden bir yumurta büyüktür.
Bilginiz olsun. He. Bıyıklı olan diğerinden bir ağız daha büyüktür. Düz olandan. Bir de onların bir <laughs> bunlardır.
He.
Evet. Bir de devamı böyle bir takım var.
O erkek.
Bu erkektir.
He, erkek.
He, maşallah bu ne biçim bir erkektir ya. Ee, bu erkek e, onun yavrularından değildi. Bunlar o pilotun kuşları değildi.
Bunlar pilotun kuşları.
He, onun kendi, tamam.
Pilottan ona geçme. He.
Onlar kendi mesela biz karışıklık olmasın bilirsen.
Kendi hayvanları. Onlar onun damızlıklarından alınmadır.
He, bunlar Necdet abinin hediye ettiği takımdır. Bu ikisi de onun iki erkek yavrusudur.
İki yavrusu. İki erkek yavrusu.
Bunlardan dişi var mı işlerinde?
Dişi yok.
Bunlardan dişi yok. Tamam, biz bu dört taneyi kaldıralım. Bunlar Necdet abiye ait olan başkanımızın kuşlarından bu dördü. Şimdi bu diğer göklerimiz pilottan ona geçip de evet, pilotun kuşlarıdır.
Pilottan Necdet abiye geçme. Ondan da he.
Biz Necdet abiden siz almışsınız.
Doğrudur.
Aha.
Telefon.
Bunlar da pilotun kuşları. Bu kuşlar e, E, pilot Ankaralıydı, Eskişehir'de uçurmuştu.
Doğrudur. Eski, Eskişehir'de uçurmuş.
Doğru muydu? Ha, o camgöz dediğiniz erkek bu erkek.
Cam göz dediğimiz erkek o erkek.
Evet, camgöz erkek. Bunlar da
O öttüğünde gözleri beyaz olur.
zaten gözleri bembeyazdır maşallah.
He. Sen ötünce farklı olur.
Bunlar pilotun, evet, ötünce daha farklı oluyormuş gözleri. Pilotun kuşlarından böyle güzel bir gök, bir takım.
Evet, bakın. Bu da dişisi hazır uçan kuş.
Bu, bu dişi hazır uçan kuş.
üç dört saat rahat uçuyor.
üç dört saat uçan kuş.
O bizi rehin aldığı için kanatlarının arkası.
Bunlar e, ne yaparlar bu pilotun kuşları?
Pilotun kuşları çok güzel.
Çok güzeldirler.
He, hakkını veriyorlar.
Hakkını veriyorlar.
Tabii.
Ortalama mesela kaç katlı bir bina çekim yapar bu kuşlar?
Abi sana az önce dışarıda gö- aynen doğrudur.
Dışarıda gösterdiğim bina yedi katlı bir binaydı.
Çıkar.
Onu geçer mi?
Abi onun kadar çıkar.
Onun kadar çıkar.
Çıkar.
Bir yedi katlı bir bina arkadaşlar ortalama yirmi metre diyelim.
Doğrudur. Doğrudur.
Gerçi benim videolarını yapmışlar videoda. Kuşlar biraz daha fazla metrajlı görünüyorlar.
Videolarda hepsi mevcut.
Biz yirmi metre diye olarak tanıtalım kuşlarımızı. Bunlar pilotun kuşları. Pilotun kuşlarının devamlı bana bir versene.
Öyle.
Evet.
Ver abi soy soy göster abi maksat.
Öyle soy soy ile kafamız karışmasın mezata atarken de biz bu kuşlarımızda karşılık yaşamayalım.
Bu hayvanın kanatlarını çekmişiz.
Bunu çekmişti.
Evet, tüydeydi diye aynen.
Tüydeydi. Bununla e, teki kanatları arada eksiği vardı. Bu muydu?
Doğrudur.
Yok, odur.
Budur bu.
Tamam. Bu ikisi böyle takımdı.
Eksik olan.
Bunlar da böyle bu takımın yavruları, bunlar da pilota ait olan kuşlarımızdan. Bunlardan e, sanki bir tanesi uçmuştu. Bu mu uçmuştu?
Elindeki olması lazım. Evet.
Diğer ikisi uçmamıştı.
Yok, diğer ikisi tüyde aynen.
Onlar tüy beklediler. Bu da böyle gördüğünüz gibi son farklerindedir. Bu pilotun kuşlarını da yakalayanlar uçurabilir. Bunlar da Ankara e,
Eskişehir'de.
Eskişehir'de madalya almış hayvanlar.
Eskişehir'de madalya almış kuşlardır. Bunlar da Eskişehir'de madalya almış kuşlardır. Kuşlarımız daha yeni yol geldiler. Ta Bingöl'den buraya bize layık görüp getirmişler. Çok özel, çok seçmece kuşlarıdır. Arkadaşımız diyor ki bu kuşları alan bu <coughs> bozkirleri karıştırmayalım.
Bu bozkirler orada kalsınlar abi.
Bu kuşları alan bu kuşları uçurur ve bu kuşlarda en kötü görecekleri yirmi metreleri sağlam göreceği kuşlardır. Bunların takla sayıları nedir Ömer?
Abi yedi sekiz takla vuruyorlar.
yedi sekiz takla vuruyorlar.
Tabii doğrudur.
Bu görüştüğümüz Vedat e, senin amca çocuğun mudur yoksa?
Mustafa. Mustafa.
Mustafa pardon.
Evet, ben de azamdır.
Evet. Dayızandır.
Evet.
Ben amca çocuğuydu. Evet. Şimdi geçelim. Böyle bu bozkirlilerimize geçelim. Bu bozkirlilerimiz e,
Ana burada. Ana mavi halkalı.
evet.
Anadan sökülmüş koyu yavru var.
Anne bu muydu?
Mesela onu gösterebilirsin.
Anne bu muydu?
He, mavi halka ayağında. O değil.
O değil.
Bak ana bu olması lazım.
Budur.
Evet.
Ana bu.
Bu da evet, babaya atmaca kaptı.
Babaya atmaca kaptı. Aynen.
O bir tanesinde bir boncuk olan vardı.
Boncuk olan kanatları.
Bizim başkan
Elindeki değil baba. Elindekidir.
yok. He, budur bu.
He işte mavi.
He, he, he. Bunu da Necdet abim gönderirken kendi boncuğundan takmış. Necdet Yıldırım'ın ismi geçiyor. Bu kuşların asıl sahibi e, Vedat Taş'tan mıydı?
Pilot. Bunlar da pilot.
Pilot mu?
Pilot.
He, bunlar da pilot.
Bunlar da pilot. Ha, bunlar da pilot.
He.
Doğrudur.
Bunlar da pilot.
Aynen.
Bunlar da pilotun kuşlarından, bozkirlilerinden.
Pilotun boz. Doğrudur.
Evet. Bu ana olan büyük dişi.
O ana olan
Bu ana uçmamış.
ana uçmamış. Mesela anadan yavrularından bunu uçurmuşuz.
Yavrularından bu uçmuş.
Evet.
Bu hazır mıdır?
Hazırdır.
Baş yedekleri eksik bir kuştur.
Doğrudur.
Bunu yakalayan uçurabilir mi bunlar?
Tabi tabi uç, uçan hazır hayvan.
Uçan hazır bir kuştur.
Tabi tabi.
Ses yapma.
Bu, bu da metrajı var mı bu kuşun da?
Metre, onun da metre.
Gökler gibi.
Aynen göklerle aynı hemen hemen metrajda.
Aynı metrajdadır.
Aynı metrajda.
Bunların takla oranları nasıldır?
Bunların daha sonunu getiremedim.
Daha
Sonunu getireceğim kuş buydu. Bu da görüyorsun. Kanatlar.
son, son teknedir.
Aynen doğru.
Yakalayan bunu da uçuracağı bir e,
O içeride de oynuyor.
Hazır.
gittiği yerde de uçar oynar diyorsun.
Tabi tabi tabi.
Hazır bir kuştur.
Hazır.
Eyvallah. Evet. Bu da onun kardeşlerindendir.
Aynen. Bunlar hepsi bir soy.
Bir soydur.
Bozkirliler.
Kardeşleridir bozkirliler. Maşallah bozkirlileri de Allah var, bu pilotun kuşları güzelmiş ha.
Yok. E, gerçekten emek verilecek kuşlar.
Evet. Emek verilecek kuşlardır bunlar. Elə seçici, seçici kuşlardandır. Maşallah sesi mesi de güzeldir. Sökük değil ama halen alırsan elə uçmamışlar.
Yok, sök, onlar sökük değil. Söktüğüm oydu.
Sadece o püskürenk söküktür.
Doğrudur.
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 Evet, maşallah.
O bunların bir büyük kardeşi.
Evet. O, o bunlardan daha büyüktür.
He, o bunların bir büyüğü.
O en büyüğüdür.
Abi alttakilerini yukarıya çıkarak
Evet. Bunlar elə pilotun kuşlarından elə güzel bozkirliler, gökler. Bir tanenin kanadı çolaktır. Bu kanadını incitmiş, birinin kanadı çolaktır. Bilginiz olsun. Zaten he, mavileri alanlar zaten hazırdırlar.
mavileri alanlar zaten kendilerine uçurabilirler.
Alıp kendine elə uçurabilecekleri kendilerini dizmiş. Elə güzel kuşlardır. Şimdi gel gelelim bu dumanlılarımıza.
He.
Bu büyük erkeğimiz de sanki bir ufak eser geçirmiş bu kuş.
Daha var.
Bu da bu da hafif bir eser geçirmiş.
Evet.
Yavru yumurta falan sağlam mıdır?
Tabi tabi. Zaten var olanlar onun yavruları.
Ha, onlar da bunun yavrularıdır.
Tabi.
Bu babadır.
Aynen babadır.
Bu babadır. Böyle göster ağın.
Baba o.
Bunlar da e, Vedat
Bunların içinde de bunlar da Vedat Daştan'dan
Vedat Taşan.
Vedat Taştan'ın kuşlarıdır.
Necdet Yıldırım, aynen o Necdet,
Biz Necdet abiden sahiplendiğimiz kuşlardır.
aynen öyle.
Bunlar da İzmir'den Vedat Taştan değil mi?
Doğrudur.
Ee, İzmir'den Vedat Taştan'ın kuşları. Bunlar da öyle kupa almış, derece yapmış, soyları, ırkları belli olan kuşlardır.
Doğrudur.
Ee, Ömer, bunlardan mesela bu dumanlardan uçurdunuz. Bunlar mesela ne yaparlar Ömer?
Bu dumanlar, bu dumanlardan bir yavruyu güzel söktük.
Evet.
Devamını getirdik. Ee, devamı da bizde var.
Nami da var.
Tabii yuvamızda şu an bu getirdiğim kuşların devamı bizde.
Bunların hepsinin devamları sizdedir.
Hepsinin devamı bizde var.
Evet.
Ee, bunlar da bunlar da e, onlara göre bir kademe daha yüksek.
Bunlar bir kademe daha yüksek gidiyorlar.
Tabii dumanlar bir kademe daha yüksek gidiyor.
Ee, bu Arap'la bu dumanların bir bağlantısı var mı?
O Arap e, Necdet Yıldırım'ın kendi en özel kuşunun yavrusu.
E ben onunla görüştüm, bana dedi çok güzel kuşlardır.
Doğrudur. Ama boncuğu da ayağındadır.
E, ayağında
Demir halkası.
halkası da mevcuttur. Halkası da mevcuttur. Zaten ben kendiyle bizzat görüştüm.
Doğrudur.
Ben bu kuşları mezata çıkarırken adamın ismi geçecek. Dedim öncelikle bir teyit edeyim.
Bunu kendisi bize hediye olarak verdiği kuştur.
E, kendi vermiş. Çok da beğeniyormuş. Çok da öyle sevdiği kuşlardandır.
Doğrudur.
Yalnız bu eserlidir. Biz bunu mezata çıkartmayacağız. Bunu öyle biz tedavi etmeye bakarız. Yazık bir kuştur. Güzel soylu bir hayvandır. Eserlidir diye mezata çıkmayacak o kuş. Biz onu tedavi etmeye bakacağız. O zaten gökbenekli, o, biz onu konuşmuştur. Onu biz bırakmışız.
Tamam, tamam.
O e, çakmakların yavrusu olan gökbeneklidir.
Doğrudur.
Bunların metrajları diyorsun daha uzundur. Öyle mi?
Onların onlara göre bir kademe daha uzun.
Bir kademe daha uzundur.
Doğrudur.
Bu Vedat Taştan'ın kuşları.
Aynen.
Eyvallah kardeşim. Abi bu kuşlarımız daha bunlar e, bize Bingöl'den Mustafa'nın göndermiş olduğu kuşlardır. Ömer'le beraber besle, bakıp besledikleri kuşlardır. Zaten kısaca bir tanıtımlarını yaptık. Alan kendine içinde uçurmalıklar var, hazır kuşlar var. Kendine deneyecek güzel kuşlar var. İle gayemiz Türkiye'nin en güzel kuşlarını bulup tüm ailemize tanıtmaktır. Ve şimdi part iki kapatırsan.
Part iki yapacağım. Evet, videoyu kapatacağım. Onu da yeni bir video olarak paylaşacağım.
Ondan sonra diğerlerini çekeceğiz.
Ayrı güzel kuşlarımız var, evet.
Tamam, bizim de kendimize çok özel, çok kaliteli, çok muazzam kuşlarımız bizim de var. Mardin kuşlarımız da var. Bunlar ile part bir olsun. Bunların tanıtımı bir olsun. Akşama eşi dostu mezatımıza bekleriz. Tüm camia selam olsun arkadaşlar.